Şimdi merak edecekler ne oldu diye. Evet arkadaşlar. Evet, Twitch'ten Noob diye bir şey gelmiş. Hey Noob. <laughs> Noob acemi mi demek? Ne demek? Noob, noob ne demek?
Acemi demek.
Evet, acemiyiz. Ne yapalım Allah Allah. Sen gel bize ustalık öğret. Carry, carry on. Carry on yabancı birine benziyor. Evet, şimdi tekrar devam edelim. Kayra'nın sesini alamıyoruz ama yakında onunla da görüşürüz. Hazır mısın Furkan? Tamam, hadi bakalım başlıyoruz. Elektrik niye kesildi ya? Normalde... Neyse hadi bakalım.
We can do this!
Kayra Dulman'ı mı bekliyoruz? Biz kim bekliyoruz? Kayra orada mısın? Kayra'yı gönderelim mi yoksa?
Ya Duman gitti herhalde.
Kayra gön... Ha, Kayra geldi. Haydi bakalım Kayra.
Bence de.
Arkadaşlar e, elektrik kesintisinden dolayı yayınımız maalesef böyle ara verdik. Evet, çözeceğiz ya. Çözeceğiz ya. Bir şekilde çözeceğiz. Ha, onlar gelmiyor. Tabii gelmiyor çünkü. Çünkü on... Aa, gördün mü? Gizli gizli geldiler. Adamlar işi biliyor. O ne? Ne düştü öyle orada? Fur Furkan o ne, o ne düştü yukarıda?
Özelliği onun.
Yukarıdan ne düştü öyle? Hadi Kayra, umudumuz sensin. Göster kendini.
Özelliği.
Haydi.
Şey güç. Güç düştü.
Güç, güç düştü değil mi? Kaç oradan kaç. Aferin sana. <laughs> Süpersin. Biz niye geri gelmiyoruz? Ama biz gittik tabii. İki kişi gittiği için Kayra istediği kadar mücadele etsin. Of Kayra, şunun ikisini devir de. Ya da sen de gel boşver. Gel gel. Kayra umudumuz. Süper. Tamam. Bir kişi daha, bir kişi daha alsam var ya. Güzel güzel. Haydi bakalım. Ee, Harun Uçar hoş geldin. Aleykümselam. Kayra sen de tekrar hoş geldin. Gerçi şu an Kayra o yayında. Bak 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 bak. Bak şimdi bana bakın. Ben şu aradan gidiyorum. Çünkü millet buradan geliyor. Millet buradan geliyor. Uyanıklar. Aferin sana.
Hepsi geliyor.
Süper. Kim ki, Basta daha bravo sana. Bak, onları çözdük orada değil mi? Biz çözdük orada onları. Çözdük. Al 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 sen al Kayra. Haydi bakalım. Gel ha o gitti. Bak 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 şimdi bak tuzağa nasıl düşecek. Bak ben almaya çalışacak, tuzağa düşecek. Haydi gel bakalım, gel gel gel, süperiz. Knockout oldu. Gördünüz mü? Değil mi? Güzel. Öğreniyoruz bu işi. Şu arkada oyun şeyde var ya, tribünlerde bizi alkışlayanlar var ya, bravo. O ne? O ne attınız?
Evet. Evet, haydi bakalım, çok güzel. İşi çözdük ha. İşi çözdük mü yoksa bu acemi mi bunlar yoksa ya?
Bence çözdük.
Çözdük tabii. Evet, ikincisi gitti mi? Tamam, güzel. Nerede bu? He, orada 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 orada. Aferin sana. Bravo. <laughs> Güzel. Bu kadar. Knockout. Şimdi on beş knockout mu yapacağız? Biraz ses verelim aynen. Evet, YouTube'daki arkadaşlar. Kimler geldi? Berat Pekcan selamünaleyküm demiş. Aleykümselam. Hoş geldin. Harun Uçar abi beni tanıdın mı? Tabii ki Harun, tanıdık, tanımaz olur muyuz? Sen de hoş geldin. Evet, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar test ediyoruz. Deneme yapıyoruz. Deneme bir yayın yapıyoruz. Oturtuyoruz sistemimizi. Bir de demek ki güç kaynağı almamız lazım. Yayın koptuğu zaman, değil mi? Ama bu sefer internetimiz gidecek ya. Hepsi sıkıntı. Neyse. Evet, haydi bakalım devam ediyoruz. Güç kaynağı, internette güç kaynağı bağlarız. Evet. Şu, şu, şu sistemi çok sevdim ben ha. Buradan. Şunun içerisinden gidiyorsun. Önüne gelen, sen de süper ha. Of be. Daha güçlü olmak lazım o zaman. Tamam. Daha güçlü bir kim? Tüh be. Olsun olsun, güzel güzel, iyidir, bravo. Yılmak yok. Şuradan. Yok ya, açıktan gidelim ya. Gelin lan. Gelin bakalım. Gelin gelin. O na nasıl oluyor? Sen ne yapıyorsun öyle ya? Hayra ne yapıyor öyle ya? Süper bir şey. Şşt, ne oluyor?
Ah,
Yenildik değil mi?
başka karakterler alalım.
Dur. Tamam, şimdi oyuncularımızı bir değiştirelim. Eksi beş kupa mı gidiyor ya bizden? Furkan beş kupa mı gidiyor bizden? He? Öyle mi oluyor?
Evet.
Kupa gidiyor, vay be. Şimdi o zaman bak şunu atalım. Şunu alalım.
Uzaktan atan karakter alacağım. Şey alacağım. Tik alacağım.
Evet, aynen sen de öyle yap.
Tik alacağım.
Başka kim var? Eyvallah. Kayra hoş geldin. Ha- Harun sen de hoş geldin. Başka mesaj gönderen var mı?
Hoş geldin.
Evet. Bakalım arkadaşlar, gelen mesajlarınızı okuyoruz. E, şu anda üç kişi dolduk. Ee, Harun ilerleyen günlerde, ilerleyen vakitlerde, saatlerde oynarız. Biz test yapıyoruz ama inşallah uzun vadeli oyunlar böyle sürekli her akşam. Ee, zaten Furkan da ara sıra söylüyor abi sahurda da yapalım diye. Sahurda da yapmaya çalışacağız. Ee, ilk Ramazan ilk günlerinde biraz sıkıntı olur ama ortalarda Furkan dediği gibi sahurda da oyunlar oynarız.
Vaktimizi bu şekilde geçiririz, değerlendiririz. Haydi bakalım. Ee, sıra bende değil mi? Ben başlatalım. Ben de hazırım. Şimdi, şimdi bittiler. Bitti onlar. Bak emin ol bitti onlar.
Bence de.
Ama şey değişti değil mi? Oyuncular değişti değil mi? Şey karşı taraf değişti, takım değişti. Biz bitmeyek de ya. Ay evet baba bak gizli gizli. Onlarda da varmış. Barley. O ne? Uf, donduruyorlar ya.
Allah.
Biz mi yenildik?
Aynen.
Biz niye yeniliyoruz hemen birden knockout diyor.
Olmadı.
Şey mi gidiyor? Oyuncu mu gidiyor?
Bir oyuncu gitti mi geri gelmiyor ya. Sorun orada işte. Bir kişiyi aldık.
Tamam güzel. Önde gibi görünüyoruz. Of hadi be. Barley'in en kötü yanı da gücü düşük. Ne kadar yüksek vurursa vursun. Hadi umudumuz Kayra. Umudumuz Kayra. Hadi Kayra onu da alabilirsin. Hadi umudumuz Kayra. Göster kendini. Tüh de, o, o süper süper.
Aldı.
Bravo. Tamam Kayra. Ha- harikasın.
Şu an kendini öldürtmezse kazanırız.
Haydi bakalım Kayra. Evet.
Sadece kaçması lazım.
Ait yaşasın. Bravo. Bravo. R M oyuncular tekrar hoş geldin. Merhaba. Sana da e, merhaba diyelim. Ha bir dakika ya, ben ne yapıyorum? Oyun oyna. Bizde şey de varmış ya. Ulti de varmış ya. Ben de ulti de ulti mi diyor buna?
Evet.
Evet ben birisini aldım vallahi, yanlışlıkla oldu. Kusura bakma kardeşim, yanlışlıkla aldım. Sen na- nasıl olduysa. Evet şimdi şunu bir topa tutalım. O da beni topa tuttu ya. Ama yendik değil mi? Güzel, süper.